Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle oyun oynamayacağım. Zaten de hiç oynamadım. Arkadaşlar, mesela ben az önce video çekiyordum. Counter oynuyordum. Hatta belirli şurada. Lan nereye bastık?
Anladın mı? Abi
Ben oynadığımda böyle geliyor ekran. Mesela geldi bende şu an ekran.
Lan Berke.
Bir saniye arkadaşlar.
Berke. Bir telefondan montaj oluyor.
Pardon arkadaşlar. Mesela geldim. Ben de şu an oynuyorum arkadaşlar. Yani ekran var bende. Şu an oynuyorum. Ama sizde ekran yok. Yani simsiyah bir ekran var. Abi bunu nasıl yapabilirim? Onu lütfen söylerseniz. Yani şu an ben oynuyorum. Gidiyorum mesela. Ama sizde simsiyah bir ekran var. Yani böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için size teşekkürler. Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız.